O gün يَوْمَ تُقَلَّبُ. Ya Allah. Vallahi şu ayetlere kulak verseler var ya. يَوْمَ تُقَلَّبُ وُجُوهَهُمْ فِي النَّارِ يَقُولُونَ يَا لَيْتَنَا أَطَعْنَا اللّٰهَ يَقُولُونَ يَا لَيْتَنَا أَطَعْنَا اللّٰهَ وَأَطَعْنَا الرَّسُولَ. O gün cehennemde yüzleri kuzu gibi çevirecek olanlar diyecekler ki keşke dünyada Allah ve Resulüne itaat etseydik. Ama nafile. Keşkenin hiçbir faydası yoktu. İşte Allah bu duruma düşmeden bizi uyarıyor, bildiriyor. Uyanın ey kullarım. Allah bizi azap etmekten hoşlanmaz. Azap etmek istemez Allah. Allah annemizden daha şefkatlidir bize. Ama işte ey kullarım, bana ortak koşmayın. Uyarıyor. Evrensel bir çağrıdır bu. O açıdan dikkat etmemiz gerekiyor. وَبَشِّرِ الَّذ۪ينَ كَفَرُوا بِعَذَابٍ أَلِيمٍ. Onlara alçaltıcı, züllet verici bir azap onlara müjdele ey Resulüm. Onların yorganları lihafuhum min nar, şarabuhum min nar, ukuluhum min nar ve tagşâ.